Tarihi seçim sonrası C H P'de kargaşa devam ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet eden isimlerden biri olan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan harekete geçti. Bolu'dan Ankara'ya yürüyüş gerçekleştiren Özcan, Anıtkabir'de Kılıçdaroğlu'nu Atatürk'e şikayet etti. Yürüyüşünün son gününde C H P Genel Merkezi önüne giden Özcan, Kılıçdaroğlu'na bir de koltuk fırlattı. Yaşanan gelişmeler sonrasında Özcan açıklamalarda bulundu. Bir gazeteciye konuşan Özcan, konuşma sırasında Genel Başkan talimatıyla partiden atılacağını öğrendiğini açıkladı. Talimatı öğrendikten sonra Temmuz ayının on dokuzuncu günü istifa etmeye karar verdiğini vurgulayan Özcan, Genel Başkan talimat vermiş, bunu en geç ayın yirmisinden önce partiden atın demiş. Ben de bu zevki onlara tattırmamak için ayın on dokuzunda partimden istifa edeceğim ifadelerini kullandı.
Yüksek sesle dile getireceğim.